Vallahi işin açıkçası çok söyleyecek bir şey bulamıyorum. Yani maça çok iyi başladık. Golü bulduk. Akabinde yapmış olduğumuz bir pozisyon hatasından dolayı golü yedik. Ama ona rağmen yine oyunun hakimiyeti bizdeydi. Net pozisyonlarımız da var. Yani işin açıkçası beraberliğe üzülecekken mağlup olduk. Bu da biz canımızı gerçekten çok yaktı. 10 kişi kalmamıza rağmen rakibe çok pozisyon vermedik ve biz pozisyonlara girdik. Caner'in, Yunus'un, Burak'ın, Emrah'ın aklıma gelenleri söylüyorum sadece. Dediğim gibi bir puana üzülecekken mağlup olduk. Çok söyleyecek bir şey bulamıyorum gerçekten. Ben oyuncu arkadaşlarımı tebrik ediyorum etmiş oldukları mücadeleden dolayı. Yani çok fazla bir şey bulamıyorum gerçekten söyleyecek. Yani oyunun başından sonuna kadar oyunun hakimi bizdik. Net pozisyonlarımız var, değerlendiremedik maalesef. 10 kişi de kalınca işin açıkçası bütün planımız bozuldu. Yani 10 kişi kalmasak yapabileceğimiz hamlelerle de daha da skor açabilirdik. 2-3'ü bulup daha farklı bir maç seyrettirebilirdik ama maalesef 10 kişi kalınca bütün planımız da bozulmuş oldu. Ama dediğim gibi ona rağmen yine oyuncu arkadaşlarım çok canı gönülden mücadele ettiler ve net pozisyonlara girdiler. Golü bulsaydık çok farklı şeyler konuşurduk şimdi burada ama mağlup olunca maalesef oyunun performansın hiç kıymeti olmuyor. Kimse de sizi tebrik etmiyor. Skor endeksli olduğumuz için maalesef skor alamadığımız için her türlü yoruma saygılıyız. Yapacak bir şey yok.